Bazen hiç beklemediğiniz bir anda, hiçbir sebep yokken bir ağırlık çöker kalbinize. İçiniz daralır, nefesiniz sığlaşır, dışarıdaki dünya biraz uzaklaşır. Neden böyle hissediyorum diye sorarsınız. Oysa dışarıda her şey normaldir ama içinizde sessiz bir fırtına vardır. İşte Mevlana bu hali yüzyıllar önce öyle bir anlatmıştır ki, bugün hepimizin yaşadığı bu anların tam karşılığıdır. Mevlânâ'ya göre kalbin daralması bir eksiklik değil, bir çağrıdır. Kalp bazen daralarak konuşur, çünkü insan en çok o daralma anlarında içine yönelir. Hayatta bazen dışımızdaki her şey sessizdir ama içimiz çok gürültülüdür. O gürültü aslında kalbinizden gelen bir uyarıdır. Dur der, bir şey fark etmen gerekiyor. Mevlana, insanın iç daralmasını çoğu kişinin zannettiği gibi bir zayıflık olarak değil, ruhun yenilenme ihtiyacı olarak görür. Ona göre kalbin daralmasının sebeplerinden biri, insanın kendi iç hakikatinden uzaklaşmasıdır. Bir düşünseniz, en çok ne zaman daralırsınız? Kendinize yabancılaştığınızda, gerçek duygularınızı bastırdığınızda, yükleri tek başınıza taşıdığınızda, bir şey söylemek isteyip söyleyemediğinizde, kalbiniz bunları saklayamaz. Daralma, ruhun, ben artık buradayım, beni duy deyişidir. Bu halin tasavvuftaki adı kabzdır. Kabz, kalbin geçici olarak sıkılması, daralması, ağırlaşmasıdır. Ancak Mevlana'nın bakışında kabz bir cezalandırma değil, bir hazırlıktır. İnsan kabz halinde içindeki ağırlıkları fark etmeye başlar. Bir düşünce, bir kırgınlık, bir korku, bir geçmiş yükü, hepsi o anda yüzeye çıkar. Çünkü kalp hafiflemek için önce ağır olanı görünür kılar. Bazen sabah gözünüzü açar açmaz olur, bazen günün tam ortasında, bir kalabalığın içinde, bazen bir sessizlik anında, neden şimdi dersiniz. Mevlana bu hali kalbin mevsimleriyle açıklar. Her kalp bir mevsim yaşar. Bir gün bahardır, bir gün sonbahar. Bahar kalbin genişliğidir. Buna tasavvufta bast denir. Bast halinde insan ferah hisseder, nefesi açılır, ruhu tazelenir. Ama basttan önce çoğu zaman bir kabz gelir. Tıpkı toprağın çatlaması gibi. Yeni bir filiz çıkacaksa önce toprak sıkışır. Mevlana der ki, kalbin daralması, seni olduğun kişiden daha doğru olana çağırır.
Bu söz tamamen onun öğretisinin özüdür. Çünkü Mevlana, kalbin daralmasını insanın dönüşüm kapısı olarak görür. Yani içiniz daralıyorsa, siz bir dönüşümün eşiğindesiniz demektir. Bu bazen fark etmediğiniz bir değişim, bazen bastırdığınız bir duygu, bazen de hayatınızın yön değiştireceğine dair ilahi bir hazırlıktır. Son zamanlarda sebepsiz bir iç sıkışması yaşıyorsanız, belki de kalbiniz size bir şey anlatmaya çalışıyordur. Çünkü daralma çoğu zaman bir bitiş değil, bir başlangıcın habercisidir. Mevlana'nın dünyasında hiçbir his boşuna değildir. Her duygunun bir anlamı, her halin bir sebebi vardır. Kalp sıkışıyorsa, içinizde çözülmemiş bir şey vardır. Belki uzun zamandır konuşmadığınız bir hakikat, belki ihmal ettiğiniz bir duygu, belki de kendinize itiraf etmediğiniz bir acı. Mevlânâ'ya göre bu daralma hali insana iki şey öğretir. Birincisi tevazu, ikincisi dönüşüm. Çünkü daralan kalp, kibirden temizlenir. Kalp sıkılır ki içindeki fazlalık çıksın. Tıpkı bir kap dolduğunda taşması gibi, kalp de daraldığında fazla yüklerinden kurtulmak ister. Ve bu sıkışmanın ardından çoğu zaman büyük bir ferahlık gelir. Bast hali işte bu ferahlığın adıdır. İnsan bir sabah uyanır ve hiçbir şey değişmemişken kendini daha hafif hisseder. Kalp genişlemiştir çünkü daralma görevini tamamlamıştır. Siz şunu unutmayın. Kalp kimsenin sesi duymazken bile Hakk'ın çağrısını duyar. Daralma da o çağrının bir parçasıdır. Ve kalbin daralmasının en önemli sebeplerinden biri de Mevlana'nın gönlün sislenmesi diye işaret ettiği durumdur. İnsan bazen o kadar çok düşüncenin, kaygının, beklentinin içinde kaybolur ki, kalbin üzeri bir sis tabakası gibi örtülür. Bu sis, duygularınızın berraklığını kapatır. Ne hissettiğinizi tam bilmezsiniz ama bir şeylerin doğru olmadığını fark edersiniz. İşte kalp daralması tam da bu anda ortaya çıkar. Kalp o sisi dağıtmaya çalışır. Çünkü kalp hakikate yakın olmak ister, bulanıklığa değil. Mevlana, gönül bir aynadır der. Ayna kirlenirse görüntü kaybolur. Kalbin daralması, aynanın temizlenme zamanına geldiğini gösterir. Bazen bu daralma bir uyarıdır. Yolunu değiştir. Bu düşünce sana iyi gelmiyor. Bu yük artık senin değil. Bazen de bir korumadır. Kalbiniz bazı insanlardan, bazı ortamlardan, bazı sözlerden sizi çekip almak için daralır. Çünkü ruhunuzun yükselmesine engel olan şeyleri kalp çok hızlı hisseder. Mevlana'nın söylediği gibi, kalp, aklın göremediğini görür. İç daralmasının bir başka sebebi de sevgi ihtiyacıdır. İnsan çoğu zaman güçlü görünmeye çalışırken kendi içindeki kırılmaları saklar. Ama kalp bu kırıkları saklamaz. Birikir, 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 sonra bir gün daralma olarak ortaya çıkar. Bu yüzden Mevlana der ki, kalbin daralması, sevginin eksildiğini hatırlatır. Belki de uzun zamandır kendi gönlünüze merhamet etmediniz.
Belki kendinizi dinleyecek zamanı kendinize tanımadınız. Belki de çok güçlü durmaya çalışırken kalbinizin yumuşaklığını ihmal ettiniz. İç daralması, kalbinizin size ben buradayım deyişidir. Kızgınlık değildir, ceza değildir, farkındalık çağrısıdır. Siz bu çağrıyı duyduğunuz anda, dönüşüm başlamış demektir. Kalbin daralmasının bir başka yönü de, insanın içsel dönüşüm eşiğinde olmasıdır. Mevlânâ'ya göre her insan hayatında birkaç defa derin bir dönüşüm kapısından geçer. Bu kapıların hiçbiri sessizce açılmaz. İçte bir sıkışma olur, bir çekilme, bir toparlanma. Tıpkı büyük bir dalganın geri çekilip sonra daha güçlü vurması gibi. Kalbiniz daralır çünkü ruhunuz yeni bir hale hazırlanıyordur. Eski duygular, eski düşünceler, eski alışkanlıklar yerini bırakmak istemez. Bu yüzden sıkışma olur. Ama kalbiniz yeniliğe açılmadan önce içindeki fazlalıklardan arınmak ister. Mevlana, bu hali zonklayan bir yara gibi tarif eder. Yara iyileşecektir ama önce acıyacaktır. Çünkü ruhunuzda size ait olmayan ne varsa, kabz halinde yüzeye çıkar. Uzun zamandır konuşmadığınız bir kırgınlık, söyleyemediğiniz bir söz, içinizde taşıdığınız bir endişe. Hepsi kalbiniz daralırken görünür hale gelir. Bu durum bazen insanı korkutur. Çünkü daraldığınız anlarda kendinizi daha kırılgan, daha savunmasız hissedersiniz. Oysa bu kırılganlık, ruhun yenilenme halidir. Mevlana der ki, kırılan kalp, içine daha çok ışık alır. Bazen daralma, bir kararsızlık, bir yön kaybı gibi de hissedilir. Bir anda neyi neden yaptığınızı, neyin size iyi gelip gelmediğini sorgulamaya başlarsınız. Eskiden çok net olan şeyler bulanıklaşır. Ancak Mevlânâ'ya göre bu bulanıklık bir karmaşa değildir, bir aydınlanmanın öncesidir. Kalp daralmadan genişlemez, insan sıkışmadan ferahlığı anlayamaz. Kalp önce daralır ki, bast hali geldiğinde o genişlik daha kıymetli olsun. İnsan bu süreçte genellikle kendini sorgulamaya başlar. Ben ne istiyorum? Bu hayat bana ne anlatmak istiyor? Neden böyle hissediyorum? Bu sorular kalbin uyanışına işarettir. Çünkü kalbi daralan insan, artık yüzeyde kalamaz, daha derine bakmak zorundadır. Mevlana'nın derde düşmeyen, derman aramaz, sözü tam da bu hali anlatır. İç daralması, insanın kendi iç dünyasına yönelmesinin başlangıcıdır. Kalbin daralması, bazen de sevdiğiniz bir şeye fazla tutunmanızdan olur. Bir insana, bir beklentiye, bir duyguya, kalbiniz size bırak demeye çalışır ama aklınız bırakmak istemez. Bu çelişki daralma yaratır. Çünkü kalp bilir ki, fazla bağlanmak insanı ağırlaştırır.
Mevlana bu durumu şöyle ifade eder. Elinde tuttuğun şey seni hafifletmiyorsa, bırak ki hafifleyesin. Kalbin daralması, aslında bırakmanız gereken bir yükü fark ettirmek içindir. Bir başka sebep ise şudur. İnsan bazen kendi içinde taşıyamayacağı kadar çok duygu biriktirir. Sevinçleri saklar, kırgınlıkları saklar, söylemek istediklerini saklar. Ve bir gün kalp, bu kadar yeter der. İç daralması tam da bu birikimin patlama noktasıdır. Sanki içinizde bir düğüm vardır ve çözülmek istiyordur. O düğüm çözülmeden de kalp genişleyemez. Mevlânâ'ya göre kalbin daralmasının bir diğer nedeni de, insanın içindeki ışığın karanlıkla sınanmasıdır. Karanlık burada kötülük değildir, bilmeden yaptığınız hatalardır, kendinize haksızlık etmenizdir, ruhunuzu ihmal etmenizdir. Kalp, bu karanlığı temizlemek için daralır. Bu daralma, içinizdeki ışığın yeniden çoğalması içindir. Tıpkı gece olmadan sabahın gelmemesi gibi, kalp de bazen kararmadan aydınlanmaz. Bu süreçte çoğu insanın yaşadığı bir başka şey de, derin bir yalnızlık hissidir. Çevrenizde insanlar vardır ama siz kendinizi uzakta hissedersiniz. Sanki kimse sizi tam anlamıyordur. Bu yalnızlık aslında bir çağrıdır. Kendi içine dön. Çünkü Mevlânâ'ya göre insan yalnız kaldığında kalbinin sesini daha net duyar. Daralma bu yüzden yalnızlıkla birlikte gelir. Yalnızlık kalbi temizler, sessizlik kalbi dinlendirir. Bu daralma halinde insanın aklı çoğu zaman, geçecek mi, diye sorar. Mevlânâ'nın cevabı nettir. Hiçbir hal kalıcı değildir. Kabz geçicidir, bast mutlaka gelir. Kalp daralır ki genişlesin, karanır ki aydınlansın, susar ki konuşsun. Siz yeter ki bu hali yargılamadan kabul edin. Çünkü bu süreçte önemli olan daralmanın sebebi değil, size ne öğrettiğidir. Belki içinizde bir süredir keskin bir daralma var, belki ne olduğunu anlayamıyor ama bir şey olduğunun farkındasınız. Mevlana der ki kalbin daralması, yolun değiştiğini haber verir. Yani siz farkında olmasanız bile, hayatınızda bir yön değişikliği başlamış olabilir. Kalbinizin sizi sıkıştırması, sizi eski hallerinizden uzaklaştırmak için olabilir. Çünkü kalp sıkışmadan, insan olduğu yerde kalır. Eğer bu hali yaşıyorsanız, bilin ki yalnız değilsiniz. Bu, her insanın içsel yolculuğunda karşılaştığı bir duraktır. Sizin için de yeni bir kapı açılıyor olabilir ve bu kapının ardında daha geniş, daha huzurlu, daha farkında bir siz vardır. Kalbin daralmasının belki de en az konuşulan ama en derin yönlerinden biri şudur. İnsan bazen bir adım atmadan önce daralır.
Bir kapı açılmadan hemen önce içte bir sıkışma olur. Çünkü ruh, bilmediği bir yola hazırlanırken titrer. Ne olacağını bilmediğinizde, bir belirsizliğe yaklaştığınızda kalbiniz daralır. Bu daralma, kötü bir şeyin değil, büyük bir değişimin habercisi olabilir. Mevlana'nın, her sıkıntı bir doğum sancısıdır demesi tam da bu yüzdendir. Zorluk değil, bir doğum, yani yeni bir siz. İçinizdeki daralma bazen de bir çağrının işaretidir. Bir insanın kalbi gereksiz bir şeyle meşgulse, kalp daralır. Çünkü hakikat dışarıdan değil, içeriden konuşur. Ruhun yönüyle yaşamazsanız, kalbiniz sizi uyarır. Modern hayatta buna uyumsuzluk denir belki. Ama Mevlana'nın dünyasında bu, hakikate dönüş çağrısıdır. Bazı kararlar almanız gerekiyordur ama erteliyorsunuzdur. Bazı gerçekleri görmeniz gerekiyordur ama bakmıyorsunuzdur. Kalbiniz daralır çünkü sizi uyandırmak ister. Artık buraya sığmıyorsun demenin bir yoludur. Belki işiniz size ağır geliyordur, belki ilişkide bir şeyler kopuyordur, belki hayatınızda görünmeyen bir tıkanma vardır. Mevlânâ'ya göre kalp, insanın en doğru rehberidir. Aklınız mantıklı sebepler bulabilir ama kalp her zaman hakikati gösterir. Kalbiniz daralıyorsa, belki de bulunduğunuz yerde artık kalmamanız gerekiyor. Belki duygusal bir yük bitmek üzere, belki içinizde yeni bir yol açılıyor. Kalbiniz daralırken aslında sizi yeni bir yola hazırlıyordur. Mevlana'nın en çok üzerinde durduğu noktalardan biri de gizli üzüntüdür. İnsan bazen bir üzüntü yaşar ama kendine bile söylemez. Üzüntü dile gelmeyince kalpte sıkışır. Kalp konuşamayınca daralır. Bu yüzden Mevlana der ki, dert, söyleyene şifadır, gizleyene yük. Eğer içinizde konuşmadığınız bir acı varsa, kalbiniz daralır çünkü duyulmak ister. Mevlânâ'ya göre kalbin daralması, çoğu zaman bir duygunun kapalı kapıda kalmasından olur. Kalp kapalı kapıları sevmez, açık olmak ister, temizlenmek ister, hafiflemek ister. Kalbin daralmasının bir başka sebebi de geçmişin ağırlığıdır. İnsan geçmişte kalmaya devam ederse, kalp daralır çünkü ilerleyemez. Eski kırgınlıklar, pişmanlıklar, keşkeler. Mevlana'nın, dün dünde kaldı cancağızım sözü, bir klişe değildir, bir ruh yasasıdır. İnsan geçmişi bırakmadan yeni bir hale geçemez. İç daralması bazen de geçmişle vedalaşmanın vaktinin geldiğini haber verir. Kalbiniz sıkışır, çünkü eski yüklerin artık taşınamayacak kadar ağırlaştığını fark eder. Bast halinin yani ferahlığın gelişi de tam bundandır. Bir sabah kalkarsınız ve içinizde anlam veremediğiniz bir hafiflik vardır. Sanki gece boyunca biri kalbinizdeki acıyı almış gibi. Bu Mevlana'nın bast diye anlattığı şeydir. Daralmanın ardından mutlaka ferahlık gelir. Çünkü kalp uzun süre sıkışık kalamaz. İnsan ruhu genişliğe yaratılmıştır. Kalbinizin daralması geçecektir. Ama o daralma size bir şey öğretmiştir. Bir kapı açmıştır, bir yükü bırakmıştır.
Kalbin daralmasının bir başka işareti de duanın değişmesidir. Belki eskiden ezberden dua ediyordunuz, belki alışkanlıkla. Ama daralma dönemlerinde dua kalpten gelir, söz bulamazsınız ama içiniz konuşur. Bu çok kıymetli bir halidir. Mevlana der ki, kalbinle ettiğin dua göğe daha hızlı varır. İç daralması insanı en çok dua haline getirir. Çünkü kalp Hakk'a en çok sıkıldığında döner. Ve tüm bunların birleştiği bir an gelir, anlama anı. Kalbiniz daralır daralır, sonra birden bir cümle belirir zihninizde. Bir fark ediş, bir aydınlanma. Ben bu yüzden böyleymişim dersiniz. Belki küçük bir şey fark edersiniz ama o fark ediş bütün sıkışmayı çözer. İşte bu an, kabz halinin sonudur. Bast kapısı açılmıştır. İçiniz ferahlar, nefesiniz açılır, sanki içinize ışık dolmuştur. Bu ışık, Mevlana'nın gönül aydınlığıdır. Ve artık şunu bilirsiniz. Kalp, hiçbir zaman sebepsiz daralmaz. Her daralma bir ders taşır. Her sıkışma, bir kapının anahtarıdır. Her kabz bir bastın habercisidir. Belki bugün bu sözleri dinlerken siz de bir daralma içindesiniz. Belki bunun nedenini bilmiyorsunuz. Ama unutmayın, Mevlânâ'ya göre kalbin daralması, ruhunuzun değiştiğinin, güçlendiğinin ve hakikate yaklaştığının işaretidir. Bu hal sizi yormak için değil, sizi dönüştürmek için gelir. Kalbiniz size bir şey söylüyor olabilir. Ve siz dinledikçe o ses güçlenecek. Sıkıştığınız yer, yolun bittiği yer değil. Yeni yolun başladığı yerdir.